Günlerden bir gün bir karınca evine ekmek götürüyor. Karısını ve çocuğunu doyurmak için evine ekmek götürüyor. Akşama kadar karınca matkapla duvar kırmış, tesisat döşemiş, bina dikmiş. Sırf karısı ve çocuklarına bir yemek, bir aş götürebilmek için. Patronu karıncaya demiş ki sen bugün çok çalıştın, çok çabaladın. O yüzden bugün eve erken git demiş ve bir saat erken çıkmış. Tam 2 saat sonra eve varmış. Kapıyı karısı açmış. Karısı şaşkın. Çünkü kocası eve erken gelmiş. Karısı bunu hiç beklemiyordu. Bu yüzden evine başka bir erkek almıştı ve onu başka bir erkek gıylıyordu. Yani bizim karıncayı orospu karısı aldatıyordu. Diyeceğim şu arkadaşlar, bu hayatta hiç kimseye güvenmeyin. İnsanın karısı bile, karıncanın karısı bile insanları yarı yolda bırakıyor. Evet. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İnstagram'daki komik reelsleri izleyeceğiz. Arkadaşlar ben yeni eve taşındım. Artık ben buradayım. O çok değişik geliyor lan. Vallahi kendimi böyle burada bok gibi hissediyorum böyle.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Ey Müslüman kardeşim, haydi beraber videomuza geçelim.
Ben bu parayı size vereceğime. Eylül yapma.
Yapma. Yapma. Hayır. Oğlum şu Mesude'yi her görünce Kemal'im yapmaz aklıma geliyor. Kemal'im.
Kemal'im yapmaz. Kemal'im yapmaz. Kemal'im yapmaz.
Kemal'ini sikeyim senin.
Kızınız kaç yaşında Hatice Hanım?
18 yaşında.
18 küçükmüş daha Hatice Hanım ya.
Evet.
Tam ne?
Mustafa'ya ben sevdiğim için oğluma talip oldum.
Tam
Kızınız kaç yaşında Hatice Hanım?
Sapık ya. Bak en az kendisi var ya 35 yaşında var ya. 18 yaşındaki kıza yapışıyor ya.
Yok mu lan bu mahallenin namusu?
İtiraf et işte, seviyorum desene.
Sevmiyorum.
Seviyorsun işte, yalan söyleme.
Seviyorsun lan.
Almadan gitmeyeceğim Ramazan.
Ben istemiyorum. Düş şakamdan.
Bana söyleme o zaman, anneme söyle.
Şu kadar söyleyeyim sadece size.
Heh.
Hiç bacım olmadı. Dünya ahiret bacım kardeşimsin.
Kardeşim benim.
Tebrik ederim alkışlar. Bacısı gördü beni.
Ya sikeceğim yapacağınız işi ya.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya.
Onların kararı bizim umurumuzda değil. Bizim kararımız umurumuzda. Biz birbirimizi sevdikten sonra, bırakmadıktan sonra onların biri de gelse, kulu da gelse var ya ayıramayacaklar ve asla
Yürü be. Yürü. Git. Git çabuk yürü, çık çık buradan.
Sen kocandan ayrıl.
İyi, ne kadar böyle iğrenç bir sesi var ya.
En son okuduğunuz kitabın adı ve yazarı
Kesin Suriyeli ya. Kesin.
Ben kitap pek okumadım.
Okumazsın tabii.
Kitabı. Yalnız
Bak sen böyle AK Parti ne alaka? Oğlum bu ne alaka lan? <laughs> Ananı sikeyim.
Lanet olası AK Parti simgesi.
Kırıldı lan.
Parti kursa oy vereceğiniz bir ünlü söyler misiniz?
Ben söyleyeyim. Aleyna Tilki.
AK Parti.
AK Parti mi? Ünlü diyor, ünlü. Yok kardeşim, AK Parti ünsüz müdür ya? AK Parti'den daha güzel ünlü var mıdır ya?
Ünlü.
AK Parti'ye veriyorum.
AK Parti yok.
Evet.
Ya AK Parti'nin taşaklarını ağzıma alırım ya.
Teşekkür ederim.
Sıç sıç. Gel otur. Sıç sıç Allah'ın belası.
Kahve yaramadı. Kız o neydi?
O neydi? Aa. Aa ne oldu? Oğlum tamam. Yok tamam yapma ya. Bize.
Yani lütfen. Sanki siz yapmıyorsunuz.
Oğlum az önce ağlıyordu.
Ben ayağa kalktım ama içim gerçekten. Biliyorum. Ben zaten masaya
Ayağa kalktım, bir de sıçma şimdi. Ey Müslüman kardeşlerim, aşağıdan bir like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız.
Delikanlı buyur.
Buyur.
Selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam.
Hayırlı sahurlar.
Hoş geldin. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Öperim hocam.
Estağfurullah.
Estağfurullah ya.
Hocam sosyal medyada kadınlar biliyorsunuz Photoshop yapıyor.
Evet. Götlerini bu kadar yapıyorlar.
Bizi kandırıyorlar. Bu bir kul hakkına girer mi biliyorsunuz peki?
Güzel, ilginç bir soru. İlginç soru. Sosyal medyada
Ama adamın dili ne böyle?
Adınız Faysal.
Veysel hocam.
Veysel.
Evet, Faysal.
Faysal.
Söğüt.
Faysal.
Yani
Faysal.
Yapana atılmaz bir soru sordu aslında. Yani bazen Photoshop diyorsunuz ona. Nasıl yapıldığını bilmiyorum gerçi henüz. Ama ne yapılıyor? Bir fotoğraf var, paylaşıyor. O fotoğrafı üzerine oynuyor, değil mi?
Evet, oynuyor, gözünü büyütüyor.
Asla bir süpürge sapını götünüze sokmayın. Çünkü eğer götünüze
Ya tuz tam da sokacaktım ya.
Tuh ya.
Sokarsanız süpürge sapının ucuna bok bulaşacağı için kirlenir ve bir daha o süpürgeyi kullanamazsınız.
Oğlum çok iyi lan. Olmasaydı şimdi götüme sokmaya gidiyordum ya.
Aklımı sorma, çoktandır kayıp. Sana takılı kalmış gönülde, gözümde hülya, dilimde dört satır.
Nefessiz kaldım, yemin ederim geri çıkacağım diye çok korktum.
Bu gay
8 yaşından beri beton yiyen abla. Ya başka yiyecek bir şey bulamıyorsunuz mu ya? Beton ne ya?
8 yaşında başladım.
Ya çok iyi bir ya, çok iyi bir alışkanlık. Ya ben de cam yemeye başladım arkadaşlar 8 yaşından beri.
Şöyle otur gel, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Elinde gerçekten o fincanı saklıyor musun? Kaç gündür? Ha?
Ya 30 36 gün oldu abla.
36 gündür.
Fincan mı?
Çıkartır mısın peçetesi? İçinde kahve de mi duruyor?
Evet.
Allah Allah.
Yarım kahvesi duruyor, sen de onu kahve diye saklıyor musun?
Yarım kahvesi duruyor.
Evet.
Yani Allah da akıl fikir versin ya, ne yapıyorsunuz?
Bu aşk değil de ne be? Bu aşk bu aşk değil de ne? Ama bu evlilik programları iyi ki kalkmış lan. Bir ara bir tane kadın vardı böyle şarkı söylüyordu Esra Erol'da. Neydi lan onun ismi? Ha bu. Çalkala.
Bir sağa bir sola.
Yine canlı mı canlı uçuyor herkes heyecanlı.
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik. O pete pete karamela sepeti terazi lastik cim lastik. Portakalı soydum başucuma koydum ben bir yalan duydurdum. Şapı portakalı soydum.